Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Big Bass Bonanza'nın Splash oyununa geldik. Pragmatik'in böyle ayağını kırmaya, bugün tamamen artık Pragmatik'i düzeltmeye, kapatmaya geldik. Bu saatten sonra bugünden... Aa, vermedi mi orası hiçbir şey? Ana nasıl vermedi lan? Neyse, bugünden sonra Pragmatik muhtemelen muslukları kesecek. Çünkü elinde avucunda ne varsa alacağız arkadaşlar şimdi. Hazırsanız ilk free spinimize giriyoruz. <laughs> Nice aslanım benim. Nice. Şans sigaramız da hazır. Şunu da başlatırsa kazandık. Bu iş bir işe yaramıyor. Bu da hiçbir işe yaramıyor. Yanlış yere attın, yanlış zamanda attın. Abi şu ikisi hiç işe yaramıyor ya. Neyse. Hiç problem değil, yakalayacağız şimdi biz. Biz halledeceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Bugün o kadar çok eminim ki kazanacağımıza. İnşallah. Oo. Ya şu geldi. Şunu, şunu istiyorum ben ya. Bu niye gelmedi ki? Direkt iki x'e çekecektik her şeyi. İyidir. Haydi aslanım artık. At oğlum bir tane daha at da bu çekmeyecek zaten. Daha fazla balıkçı haline gelmiş haline bak. Bir tane gelecekti, iki tane geldi. Abi şaka gibi. Şaka gibi. Oğlum bak. Vallahi kafayı yesim geliyor. bin dokuz yüz yirmi beş lira verdi. yüz yirmi beş liralık spin çeviriyoruz. Hiç sıkıntı değil. Bigger Bass, şey Big Bass Splash. Yanlış anlamayın. Beni kimse yanlış anlamasın. Sizler belki sevmiş olabilirsiniz ama benim ciddi ciddi böyle en soğuk baktığım Big Bass Bonanza oyunudur kendisi. Bu kadar kötü yapamazlardı bir Big Bass'ı bana göre. Bence çok kötü yapmışlar ya. Çok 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 daha iyi olabilirdi. Bigger Bass Bonanza'da bak mesela farklı bir şey yaptılar. Okey, tuttu. Ee, Big Bass Bonanza Christmas'ta satın alma yaptılar. Tuttu. Big Bass Splash'ta satın alma yaptılar. Saçma sapan bir şey eklediler. Bu tutmuyor abi. Bu oyunda olmuyor yani. Yemiyor. Bir şekilde bir şeyler eksik kalıyor bu oyunda. Ya çok az dayı atıyor. Şansının art- artmasına nazaran. Neye derler lan onu? Şansı... <laughs> <laughs> Daha fazla balıkçı gelmesine rağmen, daha fazla şans vermesine rağmen nedense ben bu oyunda bir üst tura çıkmakta çok ama çok zorlanıyorum abi. Garip. Çok garip yani. Gerçekten inanasım gelmiyor bazen. Neyse, ağlamamız bittiyse arkadaşlar oyuna odaklanmaya devam edebiliriz. Hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın lütfen. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit arkadaşlar. Oradan <laughs> güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresimiz yorumlarda. Telegram kanalıma katılmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Çünkü verdiğimiz ödülleri Telegram üzerinden e, onay isteyerek veriyoruz. Ödülleri de nasıl veriyoruz diye soracak olursanız ödülleri de şu şekilde veriyoruz abiler. E, geliyorsunuz kanalımıza, aktif oluyorsunuz ya. Ne kadar çok yorum atarsanız, ne kadar çok beğenirseniz, ne kadar çok abone olursanız ve Telegram'a gelip ne kadar çok e, aktif olursanız sohbet, muhabbet şeklinde arkadaşları bilgilendirirseniz falan filan e, o kadar çok ödül kazanıyorsunuz. Yani bu bir çekiliş değil abiler ablalar. Bunu unutmayın. Çekiliş olmadığı için şans tamamen sizin elinizde. Ne kadar çok gözüme batarsa yaptığınız eylemler o kadar çok ödül kazanma şansınız oluyor. Çok teşekkür ediyorum şimdiden aktifliğiniz için. E, cansınız, iyi ki varsınız. O yüzden katılmayı unutmayın. Tekrardan elleriniz dert görmesin diyorum. Sağ olun. Şimdi yirmi bin liramız vardı beyler oyuna başladığımızda. Burada çakmağı zor yaktık. Bir zamanlar tarih yazardı, şimdi çakmağı bile zor yakıyor. Devam. on beş bin. Bunu yok, ben bu oyunda satın alma yapmam ya. Yok yok, oradan o hikayeyi bir unutalım. Ben bu oyunda satın alma yapmam abi. Hadi bakalım. on dört. Ah, şuradan bir tane birleşsen muazzam olacak ya. yüz yirmi beş, on iki bin beş yüz lira. Yani yedi bin beş yüz lira kalması lazım yüz spinin sonunda. Onun üzerindeki her şey bize geri dönüşüdür. Yani ne kadar oluyor? beş bin lira neredeyse. Az. Az. Neden az? Çünkü free spin'e girdik abi. Free spin'e girmesek okey anlarım. Ama free spin'e girdik. Çok az ödedi. Hadi bakayım.
İlk kırk spin bitti bitiyor ve henüz güzel bir ödeme yok. İlk elli spin bitiyor ve hala güzel bir ödeme yok. Allah Allah! Can açma alma. Oğlum pragmatiği kapatacağız dedik. Biz zaten kapatmışız ya. Hadi bakalım. At bari şuradan bir tane de. Ne olursun güzel. Oh maşallah maşallah maşallah. Güzel. Çok şükür. Adam akıllı bir ödeme alabildik abi. Yani free spin dahil en büyük ödemesini yaptı şu anlık. İyi. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şöyle bir şey yapacağız. elli turbo. Ya hero ya merro artık. İki şans veriyorum bak. İki şans verdi sana. Ne sana, bana. Oğlum hadi lan. Yalvartma ya. Allah'ın cezası. Abi bu oyundan kazanabileniniz var mı ya? Bana bir yazsın gerçekten yorumlara, YouTube'da yorumlara birisi yazsın abi. Telegram'a gelip de oyun özetini de atsın. İnanmıyorum ulan. Bu nasıl bir şeydir be arkadaş? Haydi koçum artık. Haydi artık yalvartma bizi. Yok baba. Zor vallahi zor. Bu oyun biraz zor ya. Anlamsız bir şekilde yiyor yani bu oyun. Neyse beyler bayanlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.